Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp destek verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. ErolTaş 28 Şubat 1929 yılında Erzurum'da doğdu.
Dayak yer mi ulan erkek dediğin? Şarabımı da kırdı ha!
Vurma abi!
Henüz 2 yaşındayken babası Hamza Bey'in ölümü üzerine annesi Nazife Hanım ile birlikte İstanbul'a taşındı.
Yalvarırım vurma! Suçu ne çocuğun?
Karışma sen!
Okul çağında olmasına rağmen ailesine yardım etmek için okuldan ayrıldı ve çeşitli mesleklerde çalıştı.
Ben onun hayat adamı olmasını istiyorum. Elindekini kaptırana ne derler? Hanım evladı derler, tamam mı?
O dönem aynı zamanda boksör de olan Taş, 1947 yılında İstanbul ve Türkiye ikinciliğini kazandı.
Çalacak dedim, çalacak! Gerekirse para da çalacak!
Ne?
Yine o yıl askere gitti ve 3 yıl askerlik görevini yaptı.
Çalacak mı?
Hayır dayı, hırsızlık yapamam ben.
Sus ulan!
Askerden dönünce Can Kurtaran'da bir iplik fabrikasında çalışmaya başladı.
Hırsızlığı ben yapacağım. Sen gözcülük yapacaksın.
Erol Taş'ın sinemaya tesadüf sonucu girişi de o sıralarda oldu.
Bir dükkan nasıl soyulur onu öğreteceğim sana hanım evladı. Tut bakalım şunu.
Sinemaya ilk 1957 yılında Mümtaz Alparslan'ın çektiği Acı Günler filmi ile girdi.
Aferin sana, bu kız tam benim aradığım yağlı bir kuyruk. Bütün servet bu kızınmış.
Başlangıçta filmlerde figüranlık ve küçük roller ile görüldü fakat kısa zamanda yıldızı parladı. 600'e yakın filmde kamera karşısına geçti usta. Oynadığı filmlerin 6'sında ise başrol oyuncusu olarak karşımıza çıktı.
Üç kişi bir herifle baş edemezseniz ne işe yararsınız ulan?
1965 yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü Duvarların Ötesi filmi ile aldı.
Ne işe yararsınız? Hayvanoğlu hayvanlar!
ErolTaş ilk eşi Hafize Taş ile 18 Ağustos 1965 yılında evlendi ve bu evliliğinden Metin, Güler, Gönül adında 3 çocuğu oldu. İlk eşi Hafize Taş'ın vefatından sonra sanatçı uzun bir süre çocuklarına hem analık hem de babalık yaptı.
Yakacak ulan bizi! Yakacak!
Hepimizi duman edecek! Bulamazsanız kellemiz gidecek ulan! İş mi ulan bu ha?
1968 yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu ödülünü İnce Cumali filmi ile aldı.
İş mi olacak iş mi ulan bu? Kaybolun! Necip'le Davud'u gönderin bana!
İlk eşinin vefatından sonra Elmas Ersay ile evlenir. Bu evliliğinden 1968'de Müjgan adında bir kızı oldu.
Kendi ayağınla geldin Cemil. Silahının namlusunu aşağı doğru çevir. Kaldır elini!
1975 yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu ödülünü Diyet filmi ile aldı.
Benimle karşılaşacağını ummadın değil mi Cemil?
Eşimi öldürdüğünden beri...
Erol Taş'ın yer aldığı bir başka önemli yapım ise Necati Cumali'nin romanından 1963'te Metin Erksan tarafından filme alınan Susuz Yaz oldu.
Katil herif! Pis, korkak herif!
Erol Taş'ın bir başka önemli rolü ise 1964'te Orhan Elmas'ın yönettiği Duvarların Ötesi filminde oynadı.
Ne istedin o sakat kızdan? Söylesene! Katil sensin! Konuşsana! Konuş!
ErolTaş 8 Kasım 1998 tarihinde 70 yaşında İstanbul'da geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Bunca güzellikleri hayatımıza kattığın için teşekkürler Erol abi. Rahmet ile anıyoruz.
Kötü adam olmak kolay bir başarı değil yani. Çok zor bir başarıdır.
Su benim değil mi? Su benim arazimden çıkma mı? Ne istersen onu yaparım.
Yazıklar olsun, gene ondan yanasın. Ne işe yararsınız ulan? Ne işe yararsınız?
Önce bu komiser Ali'den kurtulmam lazım. Çabuk aç kelepçeyi yoksa vururum.
Mecbursun, dediğimi yapacaksın.
Kolay değildi elbet kötü adam olmak, içinde yoksa eğer kötülük. Rol icabı dahi olsa kötü olmak, kötüyü oynamak imkansızdı. Evet, olamazdı ama o oldu. Zoru başardı. En kötüsü oldu. Yıllarca en kötü adamı oynadı. Gülerken bile kötüydü.
Katildi, hırsızdı, zalimdi, haindi, hatta ahlaksız.
Dediğimi yap. Hadi vur! Pekala. <laughs> Güzel! <laughs> Hadi vur! Vurun be!
Döven, dövülen, iyiler kazansın diye hep ölen de oydu. Tıpkı soyadındaki gibi taştı kalbi.
Üç kişi bir herifle baş edemezseniz ne işe yararsınız ulan? Ne işe yararsınız?
Ama senaryoların dışına çıktığında kocaman oluveriyordu yufka yüreği. Merhametli, sevgi doluydu. Milyonlar onu Yeşilçam'ın kötü adamı olarak tanıdı. Adı Erol Taş'tı.
Bırakın beni! Bırakın! Kökünüzü kazıyacağım!
72 yıl süren hayat yolculuğu Erzurum'da başladı. Daha 2 yaşındaydı acıyla tanıştığında. Konya'daydı. Babasız kalmıştı. Annesi orada 4 yıl barınabildi. Çünkü hayat şartları çok zordu.
1932 yılında Konya'dan kani arabasından kap, kacak, yatak, yorgan ne varsa Allah ne verdiyse yanla başı kabak Yalova'ya geldik. O zaman araba vapurları falan yok idi. Vapurla İstanbul'a avdet ettik.
Ailesinin yükünü omuzladı önce, okulu bıraktı. Karınları tok yatabilsinler diye hamallık yaptı tam 5 sene. Sonra tezgahtarlık. Boksa da merak sarmıştı. Dövüştü, madalyalar aldı. Ama para kazandırmadı yumrukları.
Hepimizi duman edecek! Bulamazsanız kellemiz gidecek ulan! İş mi ulan bu ha? İş mi olacak iş mi ulan bu?
Askerden döndükten sonra can kurtarana yerleşti. Bir iplik fabrikasında çalışmaya başladı. İşten arta kalan zamanlarda kendisine en keyif veren şeyi yapıyor, sinema filmi izliyordu. Bir gün kulağına o filmlerden birinin ayağına geldiği söylendi. Set kurulmuş, film çekiliyordu yaşadığı mahallede. Öğle aralarında, iş çıkışında bulduğu her fırsatta oyuncuları izlemeye gidiyordu birkaç arkadaşıyla. Ama sette işler zorlaşmıştı son zamanda. Serseri bir grup musallat olmuştu oyunculara. Kayıtsız kalamadı bu yapılana. Öyle ya, adil değildi. Önce sözle uyardı, olmadı. Bileğine de güveniyordu. Boksördü nihayetinde ve sözleri yetmeyince yumrukları konuştu.
Film ekibini korurken o an yaşadığı hayata atıyordu aslında yumruklarını farkında olmadan. Şöhrete açılan kapıyı araladı o an. Sırf iyilikten yapıyordu aslında, kötü adam olacağını bilmeden.
Çabuk aç kelepçeyi yoksa vururum.
Kanuna karşı geliyorsun Hamza.
Benim için adam öldürmek sinek öldürmek gibidir.
Yönetmen Lütfü Akat'tı. Taş'ın yiğitliğini görünce yazdı aklının bir köşesine ve çok geçmeden haber gönderdi ona. Bir dövüş sahnesi var. İstiyorsa gelsin oynasın dedi.
Buyur, siz buyurun. Yo yo, önce büyükler. Peki.
İstemez miydi hiç? Yine gönülden dövüştü o sahnede. İri cüssesi, yüzündeki sert ifadesi kötü rollerin adamı yaptı onu. Setten sete koşmaya başladı. Tam her şey yoluna girmişti ki eşini, 3 çocuğunun annesini kaybetti. Şöhret basamaklarını tırmanırken omuzlarına apayrı bir yük binmişti. Ama yılmadı hiç. Film setinden evine ekmek getirirken çocuklarına da hem annelik hem babalık yaptı. Çamaşır bulaşık yıkadı, dertlerine derman oldu. Omuzlarındaki bu ağır yükü yaklaşık bir yıl sonra evlendiği Elmas Taş hafifletti. Bir kez daha baba oldu. Sahneler sahneleri, filmler filmleri kovaladı. Artık tüm Türkiye tanıyordu onu. Ama kötü adam olarak.
Görünüşüne aldanma, eli çabuktur, bıçak gibi keskin.
Rolünü o kadar iyi yapıyordu ki ceremesini de çekiyordu bir yandan.
Açıyorlar telefonu, küfür edip kapatıyorlar.
Yolda görüp yüzüne tüküren de oldu, tokat atan da.
Çok taş yağmuruna tuttular beni. Kafam göz falan kırıklar içinde, alem böyle. Ama mutluyum.
Hiçbiri canını yakmamıştı. Ta ki çocukları söz konusu olana kadar.
Beni arıyorlar, bulamıyorlar. Sivri akıllının birisi diyor ki ya diyor onlar ne istiyor onu bulamayız diyor. Çocukları burada ilkokulda okuyor, gidelim onları dövelim diyorlar. Tabii gitmişler, çocukların ağzını burnunu kırmışlar. Bu kadar. Yani iyi adam oynuyorum. <laughs>
Rol de aslında yaptığı ama bunu hiç anlamayanlar hep oldu hayatında.
Bakın arkadaşlar! Duyduk duymadık deme! Darılmaca, gücenmece yok! Şimdiden sonra suyu aşağı dallara salmayacaksın. Önce can, sonra canen!
Bir filmin galasında tekme tokat dayak yedi. Kanlar içinde kalmıştı ama teşekkür etti kendisini dövenlere. Çünkü bu rolünü ne kadar iyi yaptığının en net kanıtıydı.
Bana taş atmayasınız dedi.
Ekmek atıyorsunuz.
Şöhret güzeldi ama emeğinin karşılığını alamadığı zamanlarda oldu. Setin karşılığının senet olduğu dönemlerde en sıkıntılı günlerini geçirdi.
400 lira alacak için 6 aylık senet verdiler bana. 6 ay bekliyorsunuz ve bu senet gene ödenmiyor. Gidiyorsunuz kapısına gene ödenmiyor. Gidiyorsunuz kapısına gene ödenmiyor. Bu parayı almanın bir tek çaresini bulabildim. Ve 3 tane çocuğumu aldım, götürdüm prodüktörün kapısına koydum. Bunlara dedim, siz bakın dedim.